Fethiye Hisarönü'nde deri ürünleri satan esnaf Mehmet Doğan, bayramda satış yapamadığını belirtti.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Mehmet Doğan.
Ee, Mehmet Bey, Hisarönü'ndeyiz.
Sa- Ya,
Ee, Hisarönü'nde tezgahınız var. Çok güzel. El emeği göz nuru e, terlikler üretiyorsunuz.
teşekkür ederim.
Nasıl işler sezonun açılmasıyla başladı mı? Bayram satışları nasıl gidiyor?
Çok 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 kötü. Hiç hiç ilgisi alakası yok. Yani bayram diye bugün erkenden de kalktık geldik. Hiç bir, bir liralık iş yok.
Bir aydan beri açıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Sezonu beklediniz.
Evet.
Ee, peki şöyle gelen müşteriler yoğunlukta yerli turist mi, yabancı turistler mi?
Yok ya, yabancı turist. Bizim yerlilerle pek işimiz olmuyor. Yerliler zaten zorla gelmiş insanlar, kimsede para yok ki.
Peki Mehmet abicim, bunların hepsini kendiniz üretiyorsunuz galiba.
E, Evet, hepsi kendi kendi imalatım, kendim üretiyorum. Deriler burada, her şey burada. Ee, burada görebilirsiniz. Ee, ve
Evet. Peki buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
vallahi bilmiyorum, durumlar çok vahim. Sonumuz ne olacak bilemiyorum. <laughs> Vallahi.